Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Evet. Alkışlayalım bir şöyle. Evet arkadaşlar, başlayalım o zaman. Şimdi şöyle. Arkadaşlar, ben blokta ne öğrendim biliyor musunuz şu bloklularda? Blok klasikte ne öğrendim, hemen başlayalım, göstereceğim. Çok iyi şeyler öğrendim ha. İnanılmaz. Yani inanılmaz demeyeyim de yapabilir miyim bilmiyorum. Bir yapıyorum, bir yapamıyorum. Bir yapıyorum, bir yapamıyorum. Bir de nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ben çok iyiyim ama biraz hastayım da. Çok iyiyim ama hastayım. <laughs> Öyle. Anlamışsınızdır. Şuradan. Nasıl eğlendim bizimki direkt? Bizimki direkt eğlenmiş. Hadi oyna be. Oyna, boş yapma, oyna kanki. Bizim takımdaki çok boş yapıyor. Çak çak. Ya yine eğlenmiş ya. Almayacağım artık ya. Sinirlendiriyor adamı. Neyse, devam edelim. Ah, alamıyorum. Alamadım, bunu aldılar. Ben belki bu eli kazanabilirim inşallah. Aldım. Son anda. Hani şu vardı ya, şöyle atlıyorsun, şöyle geçiyorsun. İşte onu yapacağım. Onu yapmayı öğrendim. Ama şimdi yapamaya... Oo, yaptım. Gördünüz mü? Yaptım. Bir daha deneyeceğim. Ya da bir daha denemeyeceğim. Tehlikeye atmaya gerek yok. Allah. Hayır ya. Of. Olmadı ya bu. Bu hiç iyi oynayamadım burada. Bir daha oynayacağım. Ama görmüşsünüzdür nasıl oynadığımı az önce. Nasıl hareket yaptım. Bence bayağı güzel hareketti. Güzel hareket. Güzeldi değil mi? Güzeldi. Güzeldi. Yani güzeldi. <laughs> Güzeldi. Evet, güzeldi. Yani güzeldi. Oğlum döngüye girdik. Güzeldi. Evet güzel. Allah Allah, güzeldi. Tamam, güzeldi. Bu kadar. Güzeldi. Güzeldi. Tek kelime. Güzeldi. İşte bu kadar ya. Neyse artık. Kafayı yiyeceğim. Ama Peking. Ama Peking. Ama Peking. Bizimki nerede? Oğlum sen deli misin ya? Tek bloktan hareket yapıyor benim yaptığım.
Bak ben de burada yapıyorum. Nasıldım? Şimdi bir daha yapacağım. Ah bak elendi. Elendi. Hareketi yapacağım derken elendi. Ben yapmayacağım. Adamı alacağım. Ondan sonra yapacağım. Çünkü eğer şimdi yaparsam ben de belki ölebilirim. Öldüğümde de kaybederiz. Şimdi mesela bunu da yapabilirim bak. Bunu da yapabilirim. Çünkü bizimki hala devam ediyor. Ha, tamam. İyiydi. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Yapma be. Seyrediyoruz. Galiba. Kazandık mı? Kazandık. Evet arkadaşlar, birinci turu kazandık. Hatta ikinci maçımızı kazandık. Bence güzel oynadım. Ama Peking. Ama Peking. Tü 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 ama Peking. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bastırın like'ları. Bastırın. Aboneleri de bastırın. Ölecek. Arkadaşlar. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben 50 like olmak istiyorum artık. 50 like ulaştırın beni lan. Adamı delilendirmeyin lan. Artık beni 50 like'a ulaştırın. Dediysem ulaştıracaksanız kardeş. Çünkü niye siz benim şeylerimsiniz arkadaşım. Yani abonelerimsiniz siz. Ya da izleyicilerimsiniz. Aynen izleyicilerimsiniz. İzleyiciler. Ha, kimse almadığını aldım ama kimse gelmedi çünkü iki kişiyiz. Gelen harekette. Ben mesela bunu da yapabilirim. Mesela. Çok korkuyorum. Hayır. Olmadı. Oğlum sen niye atlıyorsun durup dururken beni kurtarmaya? Bu çok kötüydü. Üçüncü bayağı kötüydü. Adam durup dururken beni öldürmeyi atladı beni kurtarmak için. Ama nasıl kurtaracaksın oğlum? Sen de ölürsün. Ama Peking. Ama Peking. Tü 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 tü. Ama Peking. Au. Evet. Yastıkla oynaşıyoruz. Neyse boşver. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar başka hangi videoları yapalım? Başka hangi oyunları oynayalım? Başka hangi videoları yapalım?
Söyleyin, ona göre yapalım. Arkadaşlar bir sürü video çekiyorum. Hepsinde hepsi 6 görüntülenme bildiğin. Ama 0 like. İnanılmaz. Şunları bir abone olun. Adamı delilendirmeyin. Size delilendirmeyin diye demiştim ama bak. Delilendirmeyin ha. Yoksa kötü olur ha. Anladınız mı? Kötü olur. Ne yapıyorsun ya? Hayır ya, ne yapıyorsun? Dome pas elendi bizden. Ben de eleneyim mi? Hayır. Ya hadi beni kurtar artık. Beni kurtar ne olur, bana atlama. Sağ ol. Eyvallah. Öldürme lan. Ölme lan. Hayır ya. Of, elendi enayi. O sırada bunu dedikten sonra biz de eğleniyormuşuz hemen. Hayır. Yapma be. Yapma be. Yapma be. İkinci elenen takım biz olduk. Arkadaşlar proluğumu açmayı deneyeceğim. <laughs> Şaka şaka açıyorum. Açtım. Açtım. Açmadım ya da. Bilmiyorum açtım mı açmadım bilmiyorum. Maçta göreceğiz açtım mı açmadım mı. Ama peking. Ama peking. Du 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 du. Ama peking. Evet arkadaşlar. Şimdi öbürü de geldi. Buna da devam edelim. Evet, yanındaki adama bak. Abi ne yapıyorsun? Deli misin? Deli misin Dingos? Dingos'muş adı. Dingos delirmiş. Bismillahirrahmanirrahim yaptık be. Ana Dingos eğlenmiş. Bilip bilmeden aldım. Dingos bir daha eğleniyor. Dingos bir daha eğleniyordu, eğlenmedi. Hoppa boş. Baboş. Kandınız mı? Dingos deli misin Dingos? Sürekli aynı hareketi yapma bak, elendin işte ya. Uf. Tek başıma ne yapacağım? Bingos. <laughs> Hadi. Hadi. Ben alacağım onu. Hayır. O zaman şuradakini ben alacağım. Hadi Dingos. Dingos hadi Dingos. Hadi Dingos. İsmi ne kadar değişikmiş. Dingos eğlenmiş Dingos. Dingos beni al Dingos. Yapma Dingos. Yapma Dingos. Allah rızası için Dingos. Bak Allah rızası için diyorum Dingos. Eyvallah. Dingos ölme lan Dingos. Aga be. Oğlum isme alıştım lan. Dingos.
Hadi be, biz kazanacağız lan abla. Uğraşma. Biz kazanacağız. Dingoz'la biz kazanacağız. Dingoz'la biz kazanacağız. Tabi Dingoz ölmezse. Dingoz deli gibi hareket ettiği için ölüyor. Hak kazandık. Kazandık kardeş. Kazandık. Abla senin bizi geçemeyeceğini söylemiştim sana. Çünkü biz yenilmezler Dingoz. Neyse. Bu kadar yeterdi. Bu kadar konuşmak yeterdi. Kendimi şu anda başkan gibi hissediyorum. Nasıl da iyi oynadım lan ben. İkinci kazanışımız. Evet, şu anda bu video bayağı iyi gidiyor bence. Yani bence ilk videomla eşit gibi. Ama abim nasıl da yenmiştim ha. İlk videomda abim nasıl da yenmiştim ama. Abimi küçük düşürmeye çalışmıyorum bakın. Sakın öyle düşünmeyin. Sakın. Sakın bak, şaka yapıyorum. Ama sakın. Olmaz. Küserim. Ama pancake. Ama pancake. Ama pancake. Şöyle alayım da bak şurada bekleyeceğim ve hiç şey olmadan geçecek. Bak bir daha. Bak buradan bir daha almadı. Sigma boy. Boy boy boy. Sigma boy boy. Boy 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 boy. Sigma sigma boy. Boy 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 boy. Sigma sigma boy. Boy boy boy. Sigma. Sigma boy. Boy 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 boy. Bizden birisi. Aldık, geri aldık. Bak yine eğleniyor. Eğlenme ya. Eğleniyor, eğleniyor. İki takım eğlenmiş ama kanki uğraşma bak. Uğraşma benimle, başını yakarsın. Peki peki peki. Hadi hadi hadi. Oğlum ne yapıyorum bak, çok tehlikeli hareketler yapıyorum. Allah, hemen şuraya geçmemiz lazım. Bingo'yu özledim ben. İyi oynuyordum ama. Hayır, hayır yanlış yaptım. Heh. Hayır, hayır. Allah rızası için. Hayır ya. Yapma be, bak sen yapma. Kazandık mı? Hadi be, hadi be, kazandık. Eyvallah. Sağ ol kanki. Şimdi böyle şurada bir deneyeceğim. Hayır, hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya. İkinci olduk ya, ikinci olduk ya, hayır ya, hayır. Of. Çok kötü oynadım bence. Ama güzel de oynadım sayılır. Yapamadım hareketi ya. Yapıyordum aslında. Şimdi yapacağım.
Sigma boy. Sigma mama mama boy. Neyse deliriyorum abi. Kendi kendime konuşuyorum. Neyse devam edelim. Sigma boy. Sigma, Sigma boy. Uğraşma benimle, başını yakarsın. Peki peki peki. Hayır. Oo, son anda. Son anda kurtuldum. Alıyorum durup dururken işte, yapma bak Allah rızası için. Helal be aslanım. Elene diye bir yazı çıkmasın ne olur. Çıkmasın. Hayır be. Hayır be. Tamam, ışık da fullmüş. Yapma be. Helal lan. Oğlum bak, bizim takım arkadaşının yürüyüşleri çok iyi ya sembolü. Oğlum nasıl yapıyorsun lan onu? Durup dururken bak. Bunu da yapacak kesin. Baksana. Helal. Hadi beni al artık. Oha. Oğlum adam proymuş gibi. Gerçekten pro mu acaba? Abi bak beni al artık. Adamlar alıyorlar teker teker. Beni de al, beni de al. Bak beni de al. Hadi ya. Oğlum yapma Allah rızası için. Hayır bak işte. Al işte adamlar hakkıyla kazandı ya. Biz ikinci olduk. Baksana oğlum ikisi aynı. Çok değişik. Uğraşma benimle başını yakarsın. Peki peki peki. Aklıma bir şey geldi şuradan. Şu gelmiş midir artık? Hı? Oo, artık Stumble kutusu açalım da bir tane karakter gelsin güzel. Hadi bakalım güzel bir karakter mi geliyor? Gelmedi ya. Of, animasyon geldi de ben bunu sevmem. Bakalım şimdi ne gelecek? Bu gelecek, bu gelecek. Bende bu var ki. Bak ben şundan istiyorum o zaman. Şu yürüyüşten istiyorum. Gökkuşağlı. O gelecek bence kesin bana. Yani gelecek derken alacağım. Bak şu da çok iyi popcorn. Mitik'te. Bu da çok iyi bak. Uğraşma benimle başını yakarsın. Peki peki peki. Neyse ne yapalım başka? Hapşuracağım galiba. Hapşuramadım.
Galiba şimdi hapşuracağım. Hapşuramadım ya. Hapşu, şaka yapıyorum. Hapşurmadım da. Bir daha gelsin de bir daha oynayalım. Adam akıllı oynamaya çalışacağım. Uğraşma benimle, başını yakarsın. Peki peki peki. Sigma boy boy boy, sigma sigma sigma. Aklıma bir şey geldi. Bak mesela şunu geçtikten sonra şu şey yapacağım, bekle. Şunu da geçelim gelen şey. Hoppa. Denedim. Devam edelim. Hoppa. Oo, neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Bay bay.